Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız. Bu arada bu benim ilk videom. Kanalımı yarım saat önce açtım. E, bu arada abone olursanız sevinirim. Ne kadar like gelirse o kadar video, ne kadar abone gelirsem gelirse daha fazla video gelir arkadaşlar. Bir aboneye yani ya da iki aboneye üç video falan çekebilirim. Aa, tavşan. Burada sürümüm bayağı iyi. Arkadaşlar e, e, abone olursanız çok sevinirim. Daha yeni açtığım için tabii hiç abonem yok. E, şimdi ev yapmayı düşünüyorum. Şimdi dur ben bir şey yapacağım. Crafting table, table. Çubuk yapalım. Tamam. Şunu keselim. Bir sürü yapacağım. Bir sürü de iş yapacağım. Ama ilk önce e, şey yapmayı düşünüyorum. Ev. İlk önce ev yapacağım, sonra şey yapacağım. Ev olmazsa canavarlar, zombiler gibi. Oh, bir otuz tane yapalım. Yok otuz yetmez ya. otuz yetmez diyorum, pardon. otuz otuz yok yirmi. yirmi yapalım arkadaşlar. on bir tane oldu şu an. Arkadaşlar modlu mod da yapabilirim. Bir bir şey de yani bir bölüm. Bugün iki tane video çekeceğim. Daha yeni olduğu için. İki video. Ee, şimdi ben e, evdeyim. Ee, az sonra değil, bir gece gece de bir tane video yapacağım. Son bir şunu da keselim. Şimdi yirmi tane oldu. Şunu da keselim ama.
Hemen. Hadi hadi hadi. Tamam. yirmi üç tane tabii ki de yeter. Oh, bir sürü yapıyor. Bir altmış dörtlük oldu bile. Oo, bir sürü oldu. Şimdi buraya yapalım ya. Evet. Şunları kıralım. Şunu da almak alalım. Boşuna yapmadık. Şuraya yapacağız işte arkadaşlar. Küçük yapacağım ya. Şunları kıralım. Oy. Şuradan hemen birleştirelim. Aa, tam yapmışız ha. Tamam. Şu arkayı dolduralım ya. Şunda. Hmm. Giriş nereden olsun? Buran olsun, bura mı? Şura olsun ya. Ben öyle şeyle yaparım. Şöyle. Şuraya da koyduk. Ben buraya yapacağım. Çıkış şurası olsun. <laughs> Tamam. Bu el bayağı bir gelişiriz sizce. Arkadaşlar elime e, siz yorumlara bir şeyler yazarsanız elimden geleceği kadar cevap vermeye çalışacağım. Bunu unutmayın tabii ki de. Ah, koyamadım. Aa, şunu alalım ya. Boşuna yapmayalım. Üf, odun da azaldı arkadaşlar. Tahta. Evet ya, yirmi üç tane kaldı. Hemen de bitiyor. Bir de tam bu kadar büyüklükte yapacağım. Aslında fazla oldu ha. Bu kadar büyüklük olsun. Ah, düştüm. Ne kadar rezil biriyim. Woo, hadi be, geçemedim. Lan. Of. Hop. Eee, troll.
Hemen yapayım. Ya da ben arkadaşlar buraya full şöyle doldurayım. Ee, devam ettireceğim. Şimdi video durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, geri döndüm. Ama arkadaşlar ben yaptım da arkadaşlar öldüm. Ee, şu üst tarafa da tamamlamak için hemen dur göstereyim. Üst tarafı tamamlamak için odun kırıyordum. Ne bileyim. <coughs> Yüksek yerden düştüm, öldüm bir yerden. Çok çok az uzaktaydık ve öldüm. Ama şöyle yaptım, böyle şu çiçekleri e, neredeydi? Evet, aha. Etraftaki yerlerden aldım, şuralardan. Ben zorluğu mecburum böyle yapacağım. Aksiyon olmasın ya. Şöyle yaptım. Kapı yapacaktım ve üstü tamamlayacaktım. Tabii ki de öldüm ya. Üf. Neyse arkadaşlar. En baştan devam ederiz. Ölmeseydim var ya arkadaşlar. Ne güzel devam edecektim. Üf. Buradan çıkamadım. Arkadaşlar bu serinin ikinci bölümü de gelecek. Yani biraz sonra bitireceğim videoyu. İkinci bölümünü çekeceğim. İkinci. Şunu da kıralım ya. Şurada da var. Tamam. Yani e, biraz sonra bir beş dakika falan da sonra video bitireceğim. Bir kapı yapalım. Hemen crafting. Ay altı tane yaptım. Of! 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 Abi ne yapak? Bunu da yedek yaparız. Ya elim şeyde kaldı ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Bölümün ikinci bölümü gelecek. Benden hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.